Boşnakça mı? Evala neces Tayyip. Güle güle mi? Peki. Mite volimo. Birbirimizi seviyoruz galiba. Tamam, harika. Çok güzel. Anadolu Ajansı bitkisel hayatta, onu hayata biz döndüreceğiz. Sarayı boşaltın, Kemal dedem geliyor. Makam uğruna vatan saltanatlara inat kazanacağız Eko Başkanım. Eko Başkan candır, kurban olurum güzel yüzüne senin, güzel kız. Cehennemin kapılarını biz kapatacağız. Sana söz diyor gençler Sayın Kılıçdaroğlu'na. Evet, Eko Başkan'a sözüm var. Harikasın. Baharın gelişi güzel olacak. Artık bu iş bitecek. Güzel. Sevgili dostlarım, güzel Bayrampaşalılar, bir manzaranın daha güzelliğini söylemek istiyorum. Bu fotoğraf şöyle bir fotoğraf. Burada halkımız var. Herkes var. İnanın bunu şuradan görüyorum. Herkes var. Kim o herkes? Toplumun her katmanı burada. Giyimi, kuşamı, yaşam biçimi hiç fark etmiyor. Hepimiz bizim için candır. Hepimiz kurban oluruz. Biz bu memleketin her evladına, her insanına, kadınına, erkeğine, her yöresine, her etnik kimliğine hizmet etmenin yolunu arıyoruz. Ve bu yolu yirmi sekiz Mayıs'ta hep birlikte başlatacağız. Hep birlikte başlatacağız. Sevgili Bayrampaşalılar, sizler, sizler çok özel bir coğrafyadasınız. Ben biliyorum Bayrampaşa çok karma ilçelerimizden bir tanesi. Burada Türkiye'nin bütün fotoğrafını, bütün manzarasını çekebilirsiniz. Komşusunuz, omuz omuzasınız. Acı günlerimizi, iyi günlerimizi hep birlikte yaşıyoruz. En başta anayım, Yakın bir komşumuz buradaki binalardan birinde çok sevilen sayılan bir büyüğümüz Muzaffer Anlak beyefendi rahmetli olmuştur. Rahmet diliyorum, mekanı cennet olsun. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Bütün ailenize sabır diliyorum. Bütün ailenize sabır diliyorum. Bugün burada bir miting yapıyoruz ama onun ruhuna Fatiha okuyoruz, onun ruhuna dua ediyoruz, onu söyleyeyim. Allah rahmet eylesin. Şimdi acıları paylaşıyoruz, iyilikleri paylaşıyoruz, güzellikleri paylaşıyoruz. Kurban olayım. Ya bu milletin içine nifak niye sokuyorsunuz? Bu milleti birbirine niye düşürüyorsunuz? Oy için değer mi? Siyaset için değer mi? Allah aşkına, Allah aşkına bu oy dediğiniz, parti dediğiniz, makam dediğiniz şey milletin takdiriyle olur. Ama milleti aldatarak olmaz, olmaz, olmaz. Bugünü kazansam bile yarınları kaybedersin. Bakın, bugünü kazansam bile yarınları kaybedersin. Bir Allah'ın kulunun kalbini kırmak, bir insana iftira atmak, bir yalanı gerçekmiş gibi insanlara anlatmak, ya nasıl yapılır? Benim aklım almıyor. Benim ahlakım, benim terbiyem. Bu nasıl yapılır? Bakın, bakın, birini protesto edebilirsiniz. Birine kızabilirsiniz. Sevmeyebilirsiniz. Hizmetlerini kabul etmeyebilirsiniz. Ama, ama Allah aşkına ya sen kimsin? Birine terörist diyeceksin, birine P K K'lı diyeceksin, birine vatan haini diyeceksin. Bakın, şimdi aldanmanın, aldanışın bugün Bayrampaşa'da bir olayını yaşadım. Pazar yeri ziyaretimizde, pazar yerine girerken, evet, pazar yerine girerken bir esnaf, bir esnaf tam da öyle. Duyanlara duymayanlara yalancının biri varmış. yirmi sekiz Mayıs'tan sonra artık yok.
Şimdi bakın, bakın sevgili hemşerilerim, pazara girdik. Gençler burayı dinleyin lütfen. Bunu iyi anlatalım. Ya bunu iyi anlatalım ki insanlarımız buradan ders çıkarsın. Tezgahın üstünden bir belediye başkanı ziyarete gelmiş. Ben ne diyorum? Bakın kimseye oyunuzu istiyorum demiyorum bakın. Hayırlı işler diyorum. Bereketli pazarlar diyorum. Gününüz bereketli olsun diyorum. Kimseyi de orada bana oyunu ver, biz oyunuzu istiyoruz vallahi de demiyorum, billahi de demiyorum. Gezintim böyledir, hep böyledir pazar yerlerinde. Meydanlarda isterim, televizyonlarda isterim, o ayrı. Ya da birebir siyasi toplantılarda bunu isterim. Ama pazar yerinde belediye başkanı kimliğimle gezdiğim için insanlara nezaketli davranırım. Nezaketli davranırım. Şimdi öyle girmişim, hayırlı işler demişim, daha birinci tezgah. Bana, bana direkt esnaf, esnaf değil, öyle esnaf olmaz. Bana direkt sen P K K'lısın, P K K'lı istemiyorum bana. Sabırla uyardım, sabırla uyardım. Israrla P K K'lısın, P K K ile yan yanasın, sen P K K ama böyle ısrarla. Ben dedim ki o zaman sen P K K'lısın demek ki dedim. Sen P K K'lısın dedim. Şimdi bak, burada ben bir terör örgütünün ismini böyle anmaktan utanıyorum, onu söyleyeyim. Bakın anmaktan utanıyorum. Bunu benim yüzüme söyleyen kişi o aldanmış zavallı. Aldanmış zavallı diyorum. Onu aldatanlar esas günahkar, onu söyleyeyim. Onu aldatanlar. Ben, ben toplumdan birisine ne dava böyle açarım ne ederim, çözüm ararım. Ama onu dava edeceğim. Onu dava edeceğim. Onu dava edeceğim. Sonuna kadar da, sonuna kadar da hakkımı arayacağım. Ahla, ahla, efendim yazıyorlar. Ben ona ahlaksız, terbiyesiz demişim. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Tabii ki ahlaksız, terbiyesiz. Niye? Niye? Bakın niye? Söyleyeyim. Niye? Arkadaşlar, burada bulunan hiç kimsenin milli duygularına laf etmek benim haddim olabilir mi? Olabilir mi? Ya buna, buna bir Allah'ın kulu boyun eğebilir mi? Ya biz ne için yaşıyoruz? Biz ailemiz için, yuvamız için, vatanımız için, milletimiz için, bayrağımız için yaşamıyor muyuz?
Sen kim oluyorsun da bana terör örgütü üyesi ya da terörist muamelesi yapacaksın? Ama ama o zavallıyı, o zavallıyı dava edeceğim. Ama ama benim esas hesabım kiminle biliyor musun? Ona onu dedirtenlere, ona onu dedirtenlere hesabım onlarla. Ve ve bakın ben onlarca yalana, iftiraya, bakın yalana, iftiraya, kul hakkı, kul hakkı yemeye onlarca ayeti Kur'an-ı Kerim'den çıkartır burada okurum size. Ama buraya yeri değil. Yahu Allah aşkına bir Müslüman evladı, bir Müslüman bizim dinimize mensup ama söyleyeyim, dini pazarlayanlar değil, inançlı insanlardan bahsediyorum, inançlı insanlardan. İnançlı insanlardan bahsediyorum. İnancı kalbiyle, yüreğiyle Allah arasında olanlardan bahsediyorum. O, o güzel inancımızın Allah aşkına bu kadar büyük günah dediği şeyi bu millete yaşatanlara yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Ve, ve onları Allah ıslah etsin. Onları Allah'a havale ediyorum. Allah onların gazabından bu milleti korusun. Bu milleti korusun, evlatlarınızı korusun. Şuraya bak ya. Ve, ve hakkında suç duyurusunda bulunacağım, dava açacağım. Ben, ben aradaki farkı söyleyeyim. Aradaki farkı söyleyeyim. Bir başka milletvekilliği çalışmasını yapan, milletvekilliği çalışmasını yapan bir bakan şu anda bir ilçemizde bugün kendisini protesto eden ve hak, hukuk, adalet diyen, ona karşı olan kişilere siz P K K ile yan yanasınız, omuz omuzasınız diye bir bakan mikrofondan kendisi anons ediyor. Ondan sonra da oh oh yapıyor. Ya bunlar şarlatan. Bunlar vallahi şarlatan. Bak bunlar, bunlar, bunlar şarlatan. Bunlar, bunlar kötü insan. Bak kötü insan. Allah bunların, bunların ahlaksızlığından bu milleti korusun.